Adaptasyon zekası dediğimiz bir şey var. IQ, EQ, başka Q'lar da var. Adaptability Quotient dediğimiz bir kavram var artık hayatımızda.
Evet.
Sürekli öğrenme falan gibi konular var. Ben hani bunu çok samimi şekilde şöyle olduğunu düşünüyorum. Bunları birilerine soruyoruz. İşte anketler yapılıyor, Dünya Ekonomik Forumu'nda vesaire, işte sorulan kişiler de ne olacağını bilmediği için belirsizlikle başa çıkmak için hani düştün mü kalkmamız lazım. Her yeni şeye adapte olmamız lazım. Adaptasyon zekamızı geliştirmemiz lazım. İşte unlearn, eski bildiklerimizi bir kenara koyup üzerine yeni bilgiler geliştirip yeni alışkanlıklar geliştirmemiz lazım tarzında aslında yine muğlak bir tanımda bulunuyoruz. Yani bunlar çünkü neye yarayacak şu an bence kimse bilmiyor. Bu noktada belirsizlik hayatımızda hep var.
Kimse bilmiyor.
Dediğin gibi biz bunu kabul edip bir parçamız olarak nasıl şey yapıyorsak, mesela kışın kar yağar değil mi Türkiye'de? Yağabilir. Veya işte sıfırın altına düşersek yollar don yapabilir.
Evet.
Bunlar hayatımızın gerçekleridir. Belirsizlik de bir gerçektir. Bu tarafta biz kendimiz teknik kapasitemizi bildiğimizde aslında buna adapte olma sürecimiz kolaylaşıyor dediğin gibi. Basit bir şey gibi anlatıyorum. Tabii ki değil basit. <laughs> Bu gerçek. İnsanın kendisini çünkü bilmesi, tanıması kolay değil açıkçası. Ama bilişsel gelişim tarafından faydalandığında, yani beyin, işte nörobilim, psikoloji tarafından insanın doğasına uygun şeyler şey yaptığında, bunu da bilim gösteriyor bu arada. Stres oranının çok yüksekken o senin bahsettiğin üzerinde durduğun özellikle prefrontal korteksin olduğu ön beyin, yani mantıksal taraf performansı düşüyor.
Tabii.
Performansı düştüğünde mantıksal, orası neden sorumlu? Mantıksal, rasyonel, analitik düşünce, rakamlar gibi şeylerden sorumlu. Onlarda hata yapma kapasitemiz artıyor. O zaman o belirsizlikle olan işte belki de belirsizlikle dans etmek diyelim. Hani biraz böyle <laughs> vitrin bir cümle olsun, kelime olsun. Yani zor bir dans olabilir ama insanın kendisini bu tarafta biraz kaslarını geliştirmesi gerektiğine ben de kesinlikle katılıyorum. Çok güzel bir vurguydu. Altını başka bir kalemde çizmeden edemedim açıkçası.